Evet sevgili izleyiciler, bir geniş açı referandum özelin artık finalindeyiz. Referandumu yaptık geçtiğimiz 12 Eylül sabahı, 12 Eylül günü. Evet oyu kullanacaklar, evet hayır oyu kullanacaklar, hayır oyu kullandılar. Bu maddeleri benimseyenler tabii ki gidip evet oylarını kullandılar. Türkiye'nin geleceği için bu oylar, bu maddelerin çok çok iyi olmadığını düşünenlerse hayır oyunu kullandı. Ne oldu sonuç olarak tekrar hatırlatalım. %58 oranında evet, %42 oranında hayır oyu kullanıldı. Yaklaşık Türkiye'nin %76'sı sandık başına gitti, oylarını kullandı. Biz daha önce de yine değerli konuklarımla referandumda oylanacak olan maddelerin içeriklerini konuştuk. Nelerin sakıncalı olduğunu söylediler taraflar. Şimdi yine aynı konuklarımla artık finali yapmak istiyorum. Kimler var konuklarımız? Hemen sol taraftan başlayayım. Sayın Avukat Halil Ürün bizlerle birlikte. Sayın Ürün, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Hemen sağ tarafımda Sayın Avukat Nesrin Çelikbilek var. Sayın Çelikbilek, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer tarafta ise yılların deneyimli siyasetçisi Sayın Avukat Ahmet Toptaş bizlerle birlikte. Sayın Toptaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, tabii ki kaygılarınız veya kaygılarınızın, endişelerinizin giderildiği bir referandum muhakkak olmuştur. Bu konuda sevgili yorumcularımıza, sevgili konuklarımıza sorular sormak istediğinizde ne yapmanız gerekiyor? İsterseniz bunu hatırlatayım. Kanal 3 yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Düşüncelerinizi yazıp 3834'e gönderiyorsunuz efendim. Ben de hangi konuğuma sormak istediyseniz o soruyu aynen yöneltiyorum. Başka nasıl ulaşabilirsiniz bize? genisaci@kanal3.com.tr'dan da bana mail göndermeniz mümkün. Ben gelen mailleri de sayın konuklara ileteceğim. Bunlar da olmadı. Peki nasıl yapabilirsiniz? Şu an ekranın alt kısmında da geçiyor. 0272 alan koduyla birlikte 246 36 00'dan bize sorularınızı ya da düşüncelerinizi gönderebilirsiniz. Evet, isterseniz başlayalım istiyorum. Ben hemen Nesrin Hanım'dan başlamak istiyorum. Nesrin Hanım, öncelikli olarak referandumu çok kısa bir değerlendirelim. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin başarısı mıdır? Ki geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi kendi arasında bu %42 paylaşamama gibi bir basın açıklaması oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Başkan Yardımcısı kendisinin vermiş olduğu demeçlerle, miting meydanlarında anlatmış olduklarıyla bu %42'lik bir hayır oyunun çıktığını, Cumhuriyet Halk Partisi kanadı ise tam tersini söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi miting yapmadığını, kendilerinin dolaşmadık, neredeyse ayak basmadık ne ilçe ne belde ne de şehir bırakmadıklarını söylediler. Böyle bir değerlendirebilir miyiz? Buradan başlayalım istiyorum.
Öncelikle bizi izleyen tüm halkımıza iyi akşamlar diliyorum. Neticede referandum veya sandığa seçmenin gitmesi demokrasilerin olmazsa olmaz bir koşuludur.
Hı hı. Evet.
Halkımız karar vermiştir. Referandum sonuçları açıklandıktan ve kesinleştikten sonra bu karara saygı duymak bize düşer.
Hı hı.
Ve hükümetin hazırladığı, sunduğu anayasa paketi bu şekilde geçmiştir. %42'lik hayır oylarının kimin sahipleneceğine çıkınca bu çok zor bir matematik sorusu olur kanaatimce.
Hı hı.
Hayır çıkması hususunda MHP'de çalıştı, gerekçelerini açıkladı. CHP'de çalıştı, gerekçelerini açıkladı.
Hı hı.
CHP evet 70 ilde miting yaptıklarından bahsetti vesaire. Yalnız MHP de tüm argümanlarını kullanarak bunun neden hayır denilmesi gerektiğini halka açıkladı. Hatta hayır gerekçelerini çok net olarak afişlerle, tüm Afyon'da gördüğünüz gibi halka kısa ve net olarak anlatmaya da çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
%42'yi kimin paylaşıp paylaşmayacağı gibi bir kavga olduğunu ben zannetmiyorum.
Basın açıklaması geçtiğimiz günlerde vardı.
Muhakkak yani muhakkak ki basın açıklamaları partiler tarafından yapılacaktır.
Ekrana da yansıyan.
Ancak medyada bunun tartışması daha çok yapılmaktadır. %42'yi paylaştıramayan ya da paylaştırmaya çalışan kanaatimce medyadaki hakim görüştür. CHP'nin de bu %42'de katkısı vardır, MHP'nin de katkısı vardır.
Hı hı.
Ben bunu böyle değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Ahmet Bey, buyurun.
Artı ne MHP ne CHP hayır oyu vermezseniz şunu şunu olursunuz, size şunu şunu yaparız gibi bir tehditlerle kampanya yürütmemişlerdir.
Hı hı.
Evet oyu verenlerin darbe yanlısı veya darbe karşıtı olacakları yönünde herhangi bir propaganda yapılmamıştır. Halka gerçekler anlatılmıştır. Neden hayır denmesi gerektiği anlatılmış. Bunun dışında halk herhangi bir tehditvari tutumla zorlanmamıştır.
Evet, sanırım Halil Bey'in bir verecek cevabım buna muhakkak olacaktır ama ben Ahmet Bey'le devam etmek istiyorum. Ahmet Bey, tekrar hoş geldiniz. Size de aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Kısaca bir referandumu değerlendirip özellikle bu basında çıkan 42 paylaşılamıyor ifadesini de eğer birazcık açarsanız sevinirim. Buyurun.
Öncelikle bizi izleyen değerli izleyicilere iyi akşamlar diliyorum. Referandumda Türkiye'de halkın demokrasi sınavını hiçbir eleştiriye, hiçbir yanlış yoruma yol açmayacak şekilde büyük bir olgunlukla yapmış olması da Türkiye demokrasi açısından bir güvencedir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
%42 hayır oylarının paylaştırılması gibi bir şey söz konusu değil. Bu bir partilerin birebir kendi programlarını sundukları, birebir kendi propagandalarını yaptıkları bir seçim değildi tabii.
Hı hı.
Bu AKP'nin tek yanlı hazırladığı <coughs> ve devletin bütün olanaklarını kullanarak biraz önce Sayın Nesrin Çelik Bey'in de söylediği gibi bütün olanakları kullanırken zaman zaman tehdide varan eylemlerle de bunu desteklediği bir süreçten geçtik.
Nasıl bir tehdit bu Ahmet Bey?
Yani hayır oyu verenlerin aklından şüphe ederimler, işte bir taraf olan bertaraf olur gibi şeyler bol bol sahnelendi.
Hı hı.
Ama bunlar mazeret değil.
Evet.
Halkımız da anayasa değişikliğine evet dedi %58 oyla. Bizim bu saatten sonra referandumda çıkan sonuca saygılı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Halkın oyuna saygı göstermemiz gerekiyor. <clears throat> Bunun dışında esas görevin de bundan sonra başladığını düşünüyoruz. Referanduma getirilen maddeler o kadar şaşa ile sunuldu ki yurttaşa, sanki bütün sorunlar referandumda evet çıkarsa çözülecek gibi. Türkiye üstünlerin hukukuna değil hukukun üstünlüğüne yönelecek, artık hukuk üstün olacak denildi.
Hı hı.
İşte tuzu kuruların artık demokrasisi değil, bütün halkın demokrasisini getiriyoruz, sunuyoruz denildi.
Hı hı.
Birçok sorunun artık aşılacağı ve Türkiye'nin önünün açılacağı, Türkiye gerçek bir demokrasiye kavuşacağı bu referandumdan sonra söylendi.
Hı hı.
Bize düşen görev bu anayasanın, anayasa değişikliğinin anlatıldığı gibi bir hukukun üstünlüğünü mü getirecek, yoksa bir partinin hukukunu mu getirecek, bir partinin direttiği, dayattığı bir hukuku mu getirecek, izleyeceğiz.
Hı hı.
Gönül istiyor ki gerçekten dedikleri gibi bu ülkede artık hukukun üstünlüğünden kimsenin kuşkusunun olmadığı, herkesin eşit yurttaş olarak bütün haklardan yararlandığı, kadınların pozitif ayrımcılıktan yararlanarak daha özgür bireyler haline geldiği, işte özürlülerin sorunlarının tümünün çözüldüğü, ülkenin önündeki ilerlemesini, demokrasisini geliştirme konusundaki engellerin kalkmış olduğu bir süreci izlemek istiyoruz samimi olarak.
Hı hı. Evet.
İzleyeceğiz ve göreceğiz birlikte.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet Halil Bey, sizden de aynısını, yani değerlendirmenizi isteyeceğim bu %58'in evet oranının. Bir de şunu merak ediyorum. Bu %58'lik oran tamamen AK Parti'nin oyu mudur?
Öncelikle izleyicilerim tamamını saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Geçmiş Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum ve bizim demokrasi bayramı olarak nitelediğimiz referandum gününü de tebrik ediyorum. Halkımız bir takdirde bulundular. Saygın katılımcılarımız da halkın takdirine saygı duyduklarını söylüyorlar ki son derece doğal bir durum.
Evet.
Şimdi biz burada değerlendirme yaparken yerel bir televizyondayız ve Afyon'da konuşuyoruz. Daha önce de biraz daha Afyon konuşmuştuk. Türkiye genelinde değerlendireceğiz. Muhtemelen yerele de geleceğiz.
Ama şu an sizi Amerika'da izliyor Sayın Ürün.
İzliyorlar ama nihayetinde yereli konuşuyoruz.
O noktada yerel değiliz.
Genelde konuşalım.
Evet.
Şimdi Türkiye geneli 58.
Hı hı.
Ancak Afyon 66.
Evet.
Türkiye genelinin daha üstünde. Türkiye geneli katılım 73 civarında ama Afyon katılımı 80'in üzerinde.
Hı hı. Evet.
Bu şunu gösteriyor. Afyon'da yaşayan vatandaşların demokrasi bilinci Türkiye ortalamasının üstünde.
Hı hı.
Katılım olarak. Bazı ilçelerde 90'ın üzerinde katılım var. Bu fevkalade bir durum. Demokrasi artık yerleşmiştir. Ülkemizin insanı referanduma alışmıştır. Tarafları dinledi, katıldı, katkıda bulundu ve sonuçta bir tercihte bulundu. Tercih de ortada. Bu konuda Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımızın bir açıklaması var. Seçim öncesi de sonrası da katılımcılar da aynı şeyi ifade ettiler. Bu partiler arası bir seçim değildi. Bu milletvekili seçimi ya da belediye başkanlarımızı, muhtarlarımızı, il genel meclis üyelerini seçtiğimiz bir yerel seçim de değildi. Bu bir referandumdu. Türkiye'nin gelişen dünya şartlarına ve gelişen, değişen şartlara anayasasını uydurmasından başka bir şey değildi. 1980 yılındaki askeri darbeden sonra yapılan bu anayasa bundan önce de defalarca değişti. Şimdi de değişti. Sadece bu süreç biraz uzun sürdü ve sancılı sürdü. Ancak ben değerlendirmemde özellikle altını çizerek belirtmek istediğim bir şey var ki bu referandum süreci resmi sürecin başlamasıyla birlikte 120 gün sürdü. Meclisten geçtikten sonra referanduma gidecek sayısal çoğunluğu aldıktan sonraki süreç bu. Bu 120 gün bize şunu gösterdi. Acısıyla tatlısıyla bitti bir kere.
Evet.
Kazasız belasız bitti. Bunun için Allah'a ne kadar şükretsek az. Ancak benim sevindiğim ve altını çizdiğim konu şu ki bütün partiler halkımıza yeni bir anayasa yapılması konusunda mutabakatlarını açıkladılar. Hepsi de. Yani Cumhuriyet Halk Partisi de, Milliyetçi Hareket Partisi de, Adalet ve Kalkınma Partisi de, diğerleri de hepsi de bu anayasa yetmez, bu değişiklikler yetmez, yeni bir anayasa yapılması lazım dendi.
Evet.
Bu konuda bizim partimizin sözcüsü bugün bir açıklama yaptı. Evet, yeni anayasa için çalışmalar başladı dedi.
Hı hı.
Ben umarım ve dilerim ki yeni anayasa referanduma gitmeden meclisten geçer, yeterli çoğunluğu alır, uzlaşmayla bir anayasa yapılır şeklinde bir umudum var, bir isteğim var, böyle bir dileğim var.
Evet.
Bizim genel başkanımız bu 58 oyun asla AK Parti'nin olmadığını çok açık deklar etti. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Bu bir parti seçimi değildi.
Evet.
Bu bir referandumdu. Anayasada değişmesi gereken şeyler vardı. 1960 yılından sonra anayasamıza giren Anayasa Mahkemesi, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili işte 80'de yeniden değişti. Bir kısım değişiklikler yapıldı. Bunlar çok tartışıldı. Nihayetinde halkımız bir karar verdi. Değerli katılımcı Ahmet Bey'in dileklerine katılıyorum. Ben de uygulama sürecinin bundan sonra inşallah hukukun üstünlüğüne yönelik, umduklarımıza yönelik, adaletin daha iyi sağlanmasına yönelik çok güzel gelişmeler şeklinde gerçekleşmesini diliyorum.
Evet, Nesrin Hanım, tabii ki halkın, vatandaşın vermiş olduğu karara saygı duymak lazım. Bunda hepimiz mutabıkız ama seçim meydanlarında sizce referandum yeterince anlatıldı mı? Referandumdaki maddeler anlatıldı mı? Referandumdan kastım bu. Çünkü sürekli havuzlu villalar, işte başka başka konular. Milliyetçi Hareket Partisi olarak yeterince maddeler anlattı mı Milliyetçi Hareket Partisi?
MHP genel olarak maddeler üzerinde zaten referandum politikasını yürüttü. Maddelerin içeriğini, bu maddelerden hangilerine çekince koyduğumuzu ve en başından da anayasanın hazırlanma, meclise sunulma sürecinde yaşanan uzlaşma kabul etmez ama uzlaşma ister gibi görünen tavrın yanlışlığını, yeni bir anayasanın yapılması gerektiğini, yapılırken hangi yöntemin kullanılması gerektiğini en çok MHP anlattı.
Evet.
Bu çok teknik bir anlatım olacağından dolayı, işin doğası gereği basında çok çarpıcı cümlelerde yer aldığından dolayı havuzlu villa gibi daha çok bu CHP'nin seçim mitingleri, CHP'nin miting meydanlarında konuşuldu veya işte diğer işte bertaraf olur, bir taraf olur veya hani konsomatris tarzındaki ifadeler basında daha çok yer buldu.
Hı hı.
Çünkü elbette ki bir haber değeri olarak bu tür çarpıcı ya da enteresan, ilgi çekecek, tepki toplayacak cümlelerin ya da konuların yer alması doğaldır.
Evet.
Ancak MHP açısından baktığımızda çok net söyleyebiliriz. Biz en başından itibaren teknik olarak çekince koyduğumuz maddeleri, yöntemi ve ne olması gerektiğini, eğer bu anayasa paketi bu haliyle geçerse nelerle karşılaşabileceğini anlattık.
Teknik olarak anlattık diyorsunuz.
Mutlaka anlattığımızı siz de değerlendirdiğinizde göreceksiniz.
Evet, Ahmet Bey'e hemen dönelim. Ahmet Bey, sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu referandum mitinglerinde Nesrin Hanım'ın söylediği gibi bir taraflar bertaraf olur, havuzlu villalar, sürekli bunlar gündeme getirildi. Daha doğrusu